Çok fazla cezaevi gördüm. Ama çok fazla suç işlediğim için değil. Sisteme baş kaldırdığım için. O cezaevinden bu cezaevine. Üç senede bir, beş senede bir aldılar, yatırdılar, çıkarttılar. Tepe tepe kullandılar. Suçum neydi? Anladınız. Benim bir tane dayı oğlum var. Eski ağır ceza reisi, hakim. Bunu FETÖ'den içeri aldılar. Bir süre yatırıp çıkarttılar. Dedi ki ben çok fazla haksızlığa uğradım. Aynı ben işte. Görevime dönmeyeceğim. Hakim olmayacağım. Avukat olacağım. Bana bunu yapanlardan hesap soracağım. Bir gün yine haksız yere aldılar beni. Yatırıp çıkarttılar. Bunu aradım. Dayıoğlu, bana zulmediyorlar. Bir şey yapamaz mıyız? Cevap verdi. Arkadaşlarınla iyi geçin hapishanede.